Tadilat yaptılar mesela.
Tadilat yaptılar, ağ sistemi falan kapatıldı.
sekiz metreden dört metreye düşmüş köprü. Ondan problem oluyor.
Devlet su işleri bu tip yerlerde gerekli çalışmalarını periyodik olarak yapması lazım. Fakat e, bizim gördüğümüz kadar Gönence Köyü'nde bunlar yapılmamış. Özellikle Karademir Barajı'nda açılan ağız noktasında, baraja açılan ağız noktasında bir geri dönüş var. Yani orada bir milli bir şeyi var, problemi var. Onların da halledilmesi lazım. Herhalde devlet su işlerinden böyle bir projeniz de var sizin.
Var.
O projenin de bir an önce bitmesi gerekiyor. Böyle bir afet yeniden yaşanmaması için Gönence Köyü'nde. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, diğer partiler koçlar yerler ilk günü. Fakat biz gelmeye devam edeceğiz Gönence Köyü'ne daha öncesi, daha önceden olduğu gibi. Bugün de e, <clears throat> yapmış olduğumuz bir kampanya var. Burada mağdur olan ailelerimiz var sel felaketinden dolayı. O ailelere e, gıda, temizlik malzemesi, çekyat ve e, alı yardımı yapılacak. Çekyattan alı yardımını, çekyat yardımını Süt Birlik yapıyor. Alı yardımını da Malkara Ticaret Odası olarak yapacak. Onlar büyük ihtimalle salı veya çarşamba günü buraya gelecekler. Biz de geri kalan malzemeyi burada katılımcı olan arkadaşlar var. Orta Kolektif Şirketi Aziz Orta, Ahmet Orta, Yılmaz, Gürsel Erbay, Belma Aksoy, Semra Aksoy, Aral Ticaret Kazım Aral'ın yardımları var ve Hüseyin Kaçarlar'ın yardımları var. Ben onlara buradan bu işi bize yardımcı oldukları için de çok teşekkür ediyorum sizin aracılığıyla. Ee, ve temennim bir daha inşallah bu afetler burada yaşanmaz.
Gülşen Yaman da var.
Gülşen Yaman, pardon onu da ekleyelim arkadaşlar. Gülşen Yaman da var. Ee, inşallah bir daha böyle bir afet yaşanmaz. Afetler olacak ama bizim de tedbirimizi almamız gerekiyor. Ben buradan devlet organlarını göreve çağırıyorum.
Yardımlardan
Bu dereden su akışı kurtarma şansı yok da onu
herkese teşekkür ederim. Gıda yardımları aileler olarak kadın kolları e, herkese teşekkür ederim böyle.
Sorunu var belediyenin.
Tamam. Konuş abi sen.
Dere ıslah çalışmalarının bir an önce yapılması lazım. Yani bu ana derelerin dere ıslah çalışmalarının bir an önce yapılması lazım. iki bin on dört projesinde varsa neden de olmadı ben de bilmiyorum. Bir anda geriye kaydırıldı. Bir an önce iki bin on altı programına konulması lazım. Tek kurtuluşumuz bizim dere ıslah çalışması. Başka da köyümüz mağdur olmuş.
Köyünüz mağdur durumda şu an.
Bu mağdur olduktan sonra her yani köklü bir çözüm olması lazım. Köklü çözüm olmadan da üstü çalışmalarla hiçbir yere varamayız.
Şeyden de şey, evet baksana çok kötü ya.
Yetkililerden bunları bekliyoruz.
Semra ben burada bekliyorum.
Ben de öyle yapacaktım. Hayır, e, bu taraftan döneceğiz ama dönerken.
Burayı bırakalım.
Zahmet etmeyin, buraya kadar getirmişsiniz. Sağ olsun.
Biz buradan kestirme gideceğiz. Ali abi. Ali abi buradan biz kestirme gidiyoruz.
Yapacaksa yapacak. Yapacak bir şey yok. Sen misafir olarak. Ya buradayım ben de ama Çorlu'da oturuyorum.
Çamur oturmadan
Bir de biz buradaydık. Biz orada olmasaydık annem belki de
Siz evet.
suyu dışarıya atınca iki parmak çamur kaldı yani.
boğulmuş olacak. Buna şükür ne yapacağım? İşte yavaş yavaş temizliyoruz.
Eğer o gelen su otursaydı içeriye bahçeyi görmüştüm bahçeyi.
Altını üstünü çamur temizledik ama bu çalışmıyor. Bırakıp böyle.
Vallahi cana gelmesin de yapacak bir şey yok.
Bahçeyi gördüm ben. Geçen de gelmiştik ya.
Yok, yok.
Bak bir, kam bir kamyon orada toprak aldılar.
Allah beterinden korusun.
Amin inşallah.
Kusura bakmayın çok fazla değil. Malkara Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Örgütü olarak karınca kararınca.
Teşekkür. Boş ver. <laughs> Şimdi ben diyecektim ağzımdan aldım. Az veren.